Yeah. Uh. İlk serisi değil ilk serisi, başarıya giden yolun ek serisi, yola çıkmanın kolay tek serisi, yola çıkmaktır olay gel en iyisi. Baldan tatlı bu bal serisi, dene kendin görsen en iyisi, analiz et ve kavra hiper zeka ile kapışamaz senle en zekisi. Bu da hiper zekanın hiper serisi, olmaz başarının asgarisi. Hiper zeka hiper ile.
Aşağıdaki kenar uzunlukları on iki x artı sekiz santimetre ve altı x artı dört santimetre olan dikdörtgen şeklindeki karton tam orta noktasının ikiye katlanıp içerisinden çıkarılabilecek en büyük çaplı daire parçası kesilip atılıyor. Karton tekrar açıldığında oluşan şeklin bir yüzünün alanını ifade eden cebirsel gösterim santimetre kare cinsinden aşağıdakilerden hangisidir? Öncelikle tüm alanı bulalım. Uzun kenarımız on iki x artı sekiz çarpı kısa kenarımız altı x artı dört. Sırayla çarpıyoruz. on iki x ile altı x'i çarptık. yetmiş iki x kare. on iki x ile artı dördü çarptık. Artı kırk sekiz x. Artı sekiz ile altı x çarptık. Artı kırk sekiz x. Artı sekiz ile artı dördü çarptık. Artı otuz iki. Düzenleyelim. yetmiş iki x kare aynen duruyor. kırk sekiz x'leri topladığımız zaman doksan altı x olur. Artı otuz iki. Bu tamamının alanı. Şimdi dairenin alanını bulalım. ikiye katlanmış on iki x artı sekiz ikiye bölündüğünde altı x artı dört olur. altı x artı dört olur. O zaman burası altı x artı dört. Burası altı x artı dört verilmiş zaten. En büyük çaplı diyorsa o zaman çapı buradaki kenar uzunluğuna eşit olacaktır. Yarı çapı da altı x artı dördü ikiye böldüğümüzde üç x artı iki olmuş olur. Buradan dairenin alanını bulalım. Alan formülümüz pi r kare, pi üç çarpı yarıçapı üç x artı iki bulduk. üç x artı ikinin karesi. Düzenleyelim. üç çarpı üç x artı ikinin karesi alınırken tam kare özdeşliğinden faydalanacağız. Birincinin karesi üç x'in karesi dokuz x kare. Birinci ile ikinciyi çarptık. altı x iki katı on iki x. İkincinin karesi artı ikinin karesi artı dört. Tam kare özdeşliğine göre açtık. Şimdi üçü dağıtıyoruz. üç ile dokuz x kareyi çarptık. yirmi yedi x kare. üç ile artı on iki x çarptık. Artı otuz altı x. üç ile artı dördü çarptık. Artı on iki. Dairenin alanını da bulduk. Ama şimdi bu açıldığı zaman bir daire burada, bir daire burada gitmiş olacak. O yüzden iki daire çıkaracağız. iki ile çarpalım. iki çarpı yirmi yedi x kare artı otuz altı x artı on iki. Çünkü iki daire parçası çıkmış olacak tüm alandan. iki ile yirmi yedi x kareyi çarptık. elli dört x kare. iki ile otuz altı x'i çarptık. Artı yetmiş iki x. iki ile artı on ikiyi çarptık. Artı yirmi dört.
Tüm alandan iki dairenin alanını çıkarırsak kalan yüzün alanını bulmuş olacağız. O zaman tüm alanımız yetmiş iki x kare artı doksan altı x artı otuz ikiyi de bundan iki dairenin alanını çıkarıyoruz. elli dört x kare artı yetmiş iki x artı yirmi dört. Şimdi başlangıcı aynen yazalım. Diğerine de eksiği dağıtacağız. Çıkarma işleminin eksisini. Eksi elli dört x kare. Eksi ile artıyı çarptık. Eksi yetmiş iki x. Eksi ile artıyı çarptık. Eksi yirmi dört. Şimdi düzenliyoruz. yetmiş iki x kare eksi elli dört x kare. İşaretler farklı. Çıkardık. on sekiz x kare yapar. Büyüğün işareti geçti artı. Artı doksan altı x eksi yetmiş iki x işaretler farklı. Çıkardık. yirmi dört x büyüğün işareti geçecek artı. Artı otuz iki eksi yirmi dört işaretler farklı çıkardık. sekiz büyüğün işareti geçer artı. Şıklarda bu şekilde vermemiş. Her biri ikinin katı. iki parantezini alabilirim o zaman. on sekiz x kare ikiye böldük dokuz x artı yirmi dört x'i ikiye bölersek on iki x artı sekizden iki parantezini aldığımız zaman artı dört olmuş olur. Bu da iki çarpı dokuz x, şuraya karesini yazmış olalım. iki çarpı dokuz x kare artı on iki x artı dört olacaktır. Bu da cevabımızın B seçeneği olduğunu gösterir. Kare şeklinde boş bir panoya kare şeklinde dört eş mavi karton köşegeni panonun köşegeniyle çakışacak şekilde aşağıdaki gibi yerleştirilmiştir. Panoda boş bırakılan bölgelerin alanları toplamı on iki x kare artı doksan altı x artı yüz doksan iki santimetre kare ve kartonların üst üste gelen bölgelerin her birinin alanı dört santimetre kare olan karesel bölgelerdir. Buna göre panonun çevresinin uzunluğunu santimetre cinsinden veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi şuradaki şekli şöyle bölersek. Çünkü bizden istenilen panoda boş bırakılan bölgelerin alanları toplamı diyor. Bunları tamamlayalım. Kaç tane kare olacak? Oradaki kısımları bulalım. Buradaki uzunluk neyse buradaki uzunluk da aynısı olacağına göre. Çünkü e, kartonların üst üste gelen bölgelerin alanların dört santimetre kare olmuş. iki santimetre, iki santimetre olacaktır her biri. Her bir kenardan iki santimetre azaldıysa buradaki kenar uzunlukları birbirine eşit. O zaman buradaki bölgeler kare olacak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane boş kare var.
Tamamının toplam alanı on iki x kare artı doksan altı x artı yüz doksan iki ise her birini on iki tane kare olduğu için on ikiye böleceğiz. Bir tane karenin alanını bulacağız boş kısımlarda. on iki x kareyi on ikiye böldüğümüz zaman x kare, doksan altı x'i on ikiye böldüğümüz zaman sekiz x, yüz doksan ikiyi on ikiye böldüğümüz zaman on altı olur. Demek ki bu şuradaki bir karenin alanı x kare artı sekiz x artı on altı. Şimdi biz bunu çarpanlarına ayırırsak bir kenar uzunluğunu bulmuş oluruz. Çarpanlarını ayıralım hemen. X karenin çarpanları x, x, on altının çarpanları dört, dört. Artı diyeceğiz. X ile dördü çarptık. dört x, x ile dördü çarptık. dört x toplamı artı sekiz x'i veriyor. O zaman çarpanları x artı dört çarpı x artı dört. Buradaki uzunluğu x artı dört bulduk. Buradaki uzunluk x artı dört. Buradaki uzunluk x artı dört. Şimdi şu uzunluk x artı dört ise iki santimetre de buradan x artı altı santimetre burası oldu. Bir kenar uzunluğunu bulmak için x'leri topluyorum. X artı altı, x artı dört, x artı dört artı x artı dört. dört x artı on altı yapmış olur. Bir kenar uzunluğu. Panonun çevresinin uzunluğunu soruyor. dört tane kenarımız olduğu için dört çarpı dört x artı on altı diyeceğiz. dört ile dört x'i çarptık. on altı x yaptı. dört ile artı on altıyı çarptık. Artı yetmiş iki yaptı. Demek ki çevresi on altı x artı yetmiş iki santimetreymiş. Cevabımız D seçeneği. Anadolu'nun bazı yörelerinde tahta baskı kalıpları ile desenler oluşturarak kumaşlar üzerine motifler yapılmaktadır. Tabanı daire olan baskı kalıbının tabanı sekiz eş parçaya ayrılıp dört parça kesilip kalan parçalar maviye boyanıyor ve kumaş üzerine dört motif yapılıyor. Bu dört motifin kumaş üzerinde kapladığı alan yirmi dört x kare artı yetmiş iki x artı elli dört santimetre karedir. Buna göre baskı kalıbının tabanındaki dairenin çapı kaç santimetredir? Şimdi öncelikle buradaki tahtaya baktığımız zaman yarı çapına R dersek normal dairemizin alanı pi r kare. Ama sekiz eş parçaya bölünmüş dördü boyalı. Yani yarısı boyalı demektir. O yüzden ikiye bölüyoruz mavilerin alanlarını bulmak için.
Bir tane mavinin alanı pi r kare bölü iki. Ama kaç tane motif var? dört tane. O yüzden çarpı dört diyoruz. Düzenleyelim. Pi yerine üç çarpı yazdım. üç r kare. iki ikiye böldük bir, dördü ikiye böldük iki. üç r kare çarpı iki oldu. Bu da üç ile ikiyi çarptık. altı r kare yapar. Mavilerin kapladığı alan. Mavilerin kapladığı alana yirmi dört x kare artı yetmiş iki x artı elli dört demiş. O zaman her tarafı altıya böleriz her birini. Altlar birbirini götürdü. R kare buradan yirmi dört x kareyi de altıya böldük. dört x kare artı yetmiş iki x'i altıya böldük. on iki x artı elli dördü altıya böldük. dokuz. Şimdi R kare aynen duruyor. dört x kare artı on iki x artı dokuz tam kare bir ifade, çarpanlarına ayırabiliriz. dört x karenin çarpanları iki x iki x. dokuzun çarpanları artı üç'e artı üç. O zaman bu iki x ile artı üç çarptık altı x. iki x artı üç çarptık altı x, on iki x de veriyor. Çarpanları demek ki iki x artı üç, iki x artı üç. Yani bu da demek oluyor ki iki x artı üçün karesi demek oluyor. O zaman kareler birbirini götüreceğine göre yarıçap buradan iki x artı üç gelir. Bizden istenilen çapı yarıçapın iki katı çapını verecek. O yüzden iki çarpı iki x artı üç diyoruz. ikiyi dağıtacağız. iki ile iki x çarptık dört x. iki ile artı üçü çarptık artı altı. Demek ki dört x artı altı santimetreymiş çapı. Cevabımız C seçeneği. Aşağıda iki farklı kapı ve bu kapıların en fazla açıldığında hareket ettikleri bölgenin üstten görünümü verilmiştir. Buna göre kapıların hareket ettiği daire diliminin alanları farkının birim kare cinsinden özdeşi aşağıdakilerden hangisidir? Daire dilimi alanının formülü burada verilmiş. Şimdi yapalım. Formülümüz pi r kare çarpı alfa bölü üç yüz altmış. İlk için bakıyoruz. P'yi üç veri alınız demiş. üç çarpı yarıçapımız x birim. O zaman x'in karesi çarpı alfamız yüz elli bölü üç yüz altmış. üçü üçe böldük bir. üç yüz altmışı üçe böldük yüz yirmi. Sıfırlar birbirini götürür. Buradan üçe böldük dört, on iki üçe böldük dört, on beş üçe böldük beş. En sade halini yazıyorum. beş ile x kareyi çarptık. beş x kare bölü dört olmuş oldu. Buradaki ifadeyi bulduk. İkincisi için yapalım. Yine formülümüz daire dilimi pi r kare çarpı alfa bölü üç yüz altmış olacak. Pi üç verilmiş. Yarıçap burada y birim, o yüzden y'nin karesini alıyoruz. Çarpı alfa burada yüz elli derece bölü üç yüz altmış.
Yine buradaki kısma baktığımız zaman sadeleştirmeler aynı. Sıfırlar birbirini götürdü. üçü üçe böldük bir, otuz altıyı üçe böldük on iki, on beşi üçe böldük beş, on ikiyi üçe böldük dört. O zaman beş ile y kareyi çarptık. beş y kare bölü paydada da dördümüz var. Buna göre daire dilimin alanları farkını istemiş. beş x kare bölü dört eksi beş y kare bölü dört olacak. Her iki tarafta beş bölü dört ortak olduğuna göre beş bölü dört parantezini alırız. Burada x kare kaldı. Eksi buradan beş bölü dördü alınca y kare kalmış oldu. beş bölü dört aynen duruyor. Parantez içinde iki kare farkı var. Bu ifadeyi de x eksi y çarpı x artı y olarak açarız. Bu da cevabımızın B seçeneği olduğunu gösterir. Kısa kenar uzunluğu yedi x artı iki santimetre olan dikdörtgen şeklindeki eş panoları içlerinde C M T harfleri yazılı kare şeklinde üç etiket panonun kenarları ile çakışacak, etiketler arasında boşluk kalmayacak ve üst üste gelmeyecek biçimde şekil bir ve şekil ikideki gibi yapıştırılıyor. Dikdörtgen panolardan birinin uzun kenar uzunluğu C M V karelerinin çevre uzunlukları toplamına eşittir. Buna göre dikdörtgen panolardan birinin santimetre cinsinden çevre uzunluğunu veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi T'nin kenarı üç x eksi iki verilmiş. Şu bilinen kısımları bir bulalım. üç x eksi iki artı bir de buradaki x artı birli uzunluk var. Burayı düzenlediğimiz zaman dört x eksi bir yapar. E, tamamının uzunluğu yedi x artı iki idi buradaki kısa kenarın. yedi x artı ikiden dört x eksi biri çıkarıyoruz. Düzenleyelim. yedi x'ten bunu aynen yazdım. Eksiyi dağıtalım. Eksi ile artı dört x çarptık. Eksi dört x eksi ile eksi bir çarptık. Artı bir. yedi x'ten dört x çıkardığımız zaman üç x artı iki artı bir artı üç. üç x artı üç şuradaki C ile M'nin kenar uzunlukları toplamı. O zaman C ile M'nin çevrelerinin uzunluklarını bulmak için dört ile çarpmam lazım. dört çarpı üç x artı üç. Çünkü C ile M'nin buradaki kenar uzunluğu üç x artı üç yaptıysa dörder kenarları olduğu için o zaman tamamının toplamı on iki x artı on iki olmuş oldu. Bu bize dörtgen panolardan birinin uzun kenar uzunluğunu veriyor. O zaman bunu uzun kenar olarak alıyoruz. Bizden istenilen çevre uzunluğu Kısa kenarı yedi x artı iki idi panolardan birinin. İki kenarı var, o yüzden iki ile çarptık. Artı uzun kenarlardan biri on iki x artı on ikiye eşitmiş. İki kenar olacağı için uzun, o yüzden iki ile çarpacağız. Düzenleyelim. iki ile yedi x çarptık. on dört x, iki ile artı ikiyi çarptık. Artı dört. iki ile on iki x çarptık. Artı yirmi dört x. iki ile artı on ikiyi çarptık. Artı yirmi dört. on dört x'i yirmi dört x'i topladığımız zaman otuz sekiz x artı dört ile artı yirmi dört topladığımız zaman artı yirmi sekiz olur. Çevresini otuz sekiz x artı yirmi dört olarak buluruz. Bu da cevabımızın D seçeneği olduğunu gösterir. on altı eş kareden oluşan kare şekil birde, beş eş dikdörtgenden oluşan dikdörtgen şekil ikide verilmiştir. Bu şekillerin yükseklikleri birbirine eşittir. Şekil birde verilen mavi bölgelerin alanları toplamı şekil ikide verilen pembe bölgenin alanına eşittir. Şekil birin çevresinin uzunluğu otuz iki x artı otuz iki santimetre olduğuna göre şekil ikide gösterilen soru işaretinin uzunluğu santimetre cinsinden veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi şekil bire bakalım. Çevresinin uzunluğu otuz iki x artı otuz iki verilmiş. Şekil birin kaç kenar uzunluğu var çevresinde? Onu sayalım. bir, iki, üç, dört bir kenarında varsa dört, şöyle sayayım ya da beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı tane kenar var. O zaman otuz iki x artı otuz ikiyi on altıya böleceğiz. otuz iki x on altıya böldük. iki x otuz ikiyi on altıya böldük. Artı iki. Demek ki şuradaki bir kısım iki x artı iki olacak. E burada da dört parça olduğu için iki x artı ikiyi dört ile çarparsak sekiz x artı sekiz olacaktır buradaki yükseklik. O zaman buranın yüksekliği de sekiz x artı sekiz olacaktır. Buradaki kısımları bulduk. Sonra bizde mavi bölgelerin alanları toplamı denmiş. Mavinin bir kenarı iki x artı iki idi. O zaman alanı ne yapar onu bulalım. iki x artı iki çarpı iki x artı iki diyoruz. iki x ile iki x çarptık. dört x kare. iki x ile artı ikiyi çarptık. Artı dört x. Artı iki ile iki x çarptık. Artı dört x. Artı iki ile artı ikiyi çarptık. Artı dört. dört x kare duruyor. Artı dört x'e dört x topladık. sekiz x bir de artı dört. Bu mavinin bir tanesini alalım. iki tane mavi var. O yüzden iki çarpı dört x kare artı sekiz x artı dört diyorum. ikiyi dağıtacağız. iki ile dört x kareyi çarptık. sekiz x kare artı iki ile artı sekiz x'i çarptık. on altı x. iki ile artı dördü çarptık. Artı sekiz. Bu mavi toplamı. Mavilerin toplamı buymuş. Pembe bölgenin alanına eşit diyor.
Şimdi hemen bakalım. Pembe bölgenin alanı ne olmuş olur? Ona bakacağız. Yükseklik sekiz x artı sekiz. Şuradan bir kenarını bulmak için hemen şey yapalım. sekiz x kare artı on altı x artı sekizi bu kenarı sekiz x artı sekiz olduğu için alanı bir kenara bölüyorum. sekiz x artı sekize böleceğiz. Şimdi buradaki kısımda sekiz parantezini alabiliriz her birini. sekiz parantezini alırsak x kare artı iki x artı bir olmuş oldu parantezin içi. Burayı sekiz parantezini alırsak x artı bir olur. Şimdi buradaki kısım tam kare özdeşliği olduğuna göre onu da ayırdığımız zaman çarpanlarını x artı bir çarpı x artı bir, yani x artı birin karesi x kare artı iki x artı birdir. Bu sekiz çarpı x artı bire eşit. X artı birler birbirini götürür, sekizler birbirini götürür. O zaman diğer kenar x artı bir gelmiş oldu. Yani pembenin kısa kenarını x artı bir bulduk. Soru işareti olan kısım kaç tane eşit x artı birden? bir, iki, üç, dört, beş tane. O yüzden beş ile çarpıyoruz x artı biri. beş ile x'i çarptık. beş x, beş ile artı biri çarptık. Artı beş. Oradaki uzunluğu beş x artı beş olarak bulduk. Cevabımız C seçeneği. Bir duvar ustası aşağıdaki kısa kenar uzunlukları birbirine eşit olan mavi ve pembe renkli fayansları aralarında boşluk kalmadan diziyor. Buna göre birer adet mavi ve pembe renkli fayansların alanları toplamı santimetre kare cinsinden ifade eden cebirsel ifadenin özdeşi aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi kısa kenar uzunlukları birbirine eşit demiş mavi ve pembenin. dört x artı dört kısa kenar buradaki dört tane kısa kenar var. dörde bölüyorum. Bir tane kısa kenarı bulacağız. dört x'i dörde böldük. X artı dört dörde böldük. bir. O zaman şuradaki her bir parça x artı bir yapacak. Şimdi uzun kenara bakalım. on iki x artı yirmi dört verilmiş. Pembeden üç tane var. O yüzden üçe bölüyorum. on iki x'i üçe böldük. dört x artı yirmi dördü üçe böldük. sekiz. Bu pembenin uzun kenarı. Mavi için bakalım, yine oradaki uzunluğumuz on iki x artı yirmi dörttü. Bu kenara kaç tane mavi sığmış? bir, iki, üç, dört tane mavi sığmış. O yüzden dörde bölüyoruz. on iki x'i dörde böldük. üç x, yirmi dördü dörde böldük. altı artı altı. Bu da mavinin uzun kenarı. Şimdi mavinin alanını bulmak için mavinin uzun kenarını üç x artı altı bulduk. Çarpı mavinin kısa kenarı, her bir x artı bir olduğu için kısa kenar bunlar.
Onu çarpacağız. O zaman x artı bir ile çarpıyoruz. Burada dağıtacağız. üç x ile x'i çarptık. üç x kare. üç x ile artı biri çarptık. Artı üç x. Artı altı ile x'i çarptık. Artı altı x. Artı altı ile biri çarptık. Artı altı düzenleyelim. üç x kare artı üç x ile altı x topladık. dokuz x artı altı. Pembe için bakalım. Pembenin uzun kenarını dört x artı sekiz bulmuştuk. Mavi ile pembenin kısa kenarları eşitti. Yani x artı birde çarpı alanını buluyoruz. dört x ile x'i çarptık. dört x kare. dört x ile artı biri çarptık. Artı dört x. Artı sekiz ile x'i çarptık. Artı sekiz x. Artı sekiz ile artı biri çarptık. Artı sekiz. Düzenliyoruz. dört x kare. dört x ile sekiz x topladık. İşaretleri aynı olduğu için artı on iki x. Bir de artı sekizimiz var. Bunların alanları toplamı demiş. Toplayalım. üç x kare ile dört x kareyi topladık. yedi x kare. Şuradaki kısmı yazalım hemen. dokuz x ile artı on iki x'i topladık. yirmi bir x. altı ile sekizi topladık, işaretleri aynı olduğu için on dört. Şimdi düzenleyelim. Mavinin ve pembenin birer tane alanları toplamı yedi x kare artı yirmi bir x artı on dört. Her biri yedinin katı, yeri parantezine alırsak yedi x kareyi yediye böldük. X kare artı yirmi bir x yediye böldük. üç x artı on dört yediye böldük. iki. Demek ki yedi parantezine aldığımızda yedi çarpı x kare artı üç x artı iki olacak. Bu da cevabımızın A seçeneği olduğunu gösterir. Aşağıda şekil birde üst kapakları açık olan bir karton şekil ikide gibi üst kapakları kartonun yan yüzlerine yan yüzlerle arada boşluk kalmayacak şekilde katlanıyor. Buna göre şekil ikide kutunun üst kapakları hariç yan yüzlerin alanları toplamını veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? Şekil birdekileri şekil ikiye yazalım. dört x'e burası dört x. Buraların her biri dört x olacak. iki x verilmiş. iki x, iki x, iki x olarak yazdık. Şimdi buradaki uzunluk y verilmiş. Buradaki uzunluk y ama buranın tamamı beş x. O zaman buranın tamamı beş x ise beş x'ten y'yi çıkarırsak buradaki uzunluğu buluruz. Bizde çünkü Ee, üst kapaklar hariç yan yüzlerin alanlarını istiyor. Buradaki yan yüzlerin alanını istiyor. Aynı şey burası için de geçerli. Buranın uzunluğu y'ydi. Tamamının uzunluğu beş x'ti. O zaman beş x'ten y'yi çıkarırsak buradaki uzunluğu bulmuş oluyoruz. Şuradaki. Şimdi buranın alanı için bakalım. Kısa kenar çarpı uzun kenar, yani dört x çarpı beş x eksi y. dört x ile beş x'i çarptık. yirmi x kare. dört x ile eksi y'yi çarptık. Eksi dört x y. Şuradaki alana bakalım. iki x çarpı beş x y. beş x eksi y. iki x ile beş x'i çarptık. on x kare. iki x ile eksi y'yi çarptık. Eksi iki x y olmuş oldu. Şimdi buradaki alanı toplayalım bir. İki yüzünün alanı topluyoruz. otuz x kare eksi altı x y yapar. E bunların karşılarında da aynı şekilde iki tane yüz var. O yüzden iki ile çarpacağım. iki çarpı otuz x kare eksi altı x y diyoruz. ikiyi dağıtıyorum. iki ile otuz x kareyi çarptık. altmış x kare iki ile eksi altı x y'yi çarptık. Eksi on iki x y yaptı. Her ikisi de on ikinin katı olduğu için on iki parantezini alabiliriz. altmış x kareyi on ikiye böldüğümüz zaman, hatta x'ler de ortak, x parantezinde de alabiliriz. Şuradaki kısmı silelim. on iki x parantezine alıyoruz. altmış x kareyi on iki x'e böldüğümüz zaman beş x olur. Aradaki işaret eksi. on iki x y'den on iki x'i alırsak y kalmış olur. Burası da y olur. O zaman işlem sonucumuz x şekil ikideki üst kapaklar hariç yan yüzlerin alanları toplamı on iki x çarpı beş x eksi y yapar. Bu da cevabımızın C seçeneği olduğunu gösterir.
Yeah. Uh.